Az önce dökmeden koyayım dedim ama tabii ki de döktüm. Mısır atmıştık. Dışarısı çok soğuktu. Ekmeğimizi de aldık.
Çayımızı içelim. Arabaya doğru gidelim.
Herkese selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Size bugün yukarıdaki balkondan açılış yapalım dedik. Şimdi öğle saatleri dolaba, buzluğa mısır atmıştık. Mısırı közledik. Çay koyduk. Onu atıştıracağız. Komşumuzda da maalesef inşaat var. Biraz sesi geliyor ama olsun. İçlerine sinsin inşallah.
Çeşme Ilıca'ya geldik. Sizin için bir de Çeşme Ilıca'nın sahilini çekelim dedik.
Artık bitti ama denize girenler de var. Ön taraftan da çekelim mi? Yolu çekelim hatta. Bulutlu hava. Park edecek yer olsa aslında burada dururduk. Şu an burası Çiftlikköy tarafı bu arada, bunu da söyleyelim.
Ekmeğimizi alacağız. Geçen sefer de çekmiştik size. Burada germiyan ekmeği satılıyor ve çok e, hoşumuza gidiyor bizim ev ekmeği tarzında. Evet, ekmeğimizi aldık şu şekilde. Biraz size buraları bir daha çekelim dedik. Çay da yapmıştık. Dışarısı çok soğuktu. Biz de arabanın içinde içelim dedik. Şu ilkokulda okumak vardı. Tam da denize karşı. Burada videoda tam gözükmüyor olabilir ama evet gözüküyormuş. Herkese günaydınlar. Ertesi gün oldu artık. Biz evimize geldik. Sabah kahvaltımızı yaptık. Şimdi suya bu şekilde yeşillikleri, sebzeleri, meyveleri bastım. Soğanı bastım. Öğlene henüz karar veremedim ne yemek yapacağım. Bakalım hep beraber göreceğiz. Evet, malzemelerimiz hazır. E, taze fasulye yapmaya karar verdim. Burada da sebzeli bulgur pilavı için malzemeleri koydum. Önce biraz su ekleyeceğim. Suda pişireceğim. Daha sağlıklı olacak. Biraz yumuşamasını sağlayacağım. Yarım çay bardağı, yarım çay bardağı kadar. Salata yaptım burada. Marul salatası. İçine biraz turp da koydum. İçine daha önceden limon sıkmıştım. Onu ekliyorum. Bol limonlu olsun. Şimdi birazdan kahve yapmaya geçeceğim. Yemeklerimiz pişiyor. Buraya bulgur pilavı için, sebzeli bulgur pilavı için malzemeleri koydum. Bu da taze fasulye için. Şimdi e, salça ekleyeceğim. Bunlar da atık sularımız bahçeye dökülecek. Atık dediğim yine söylüyorum ki deterjanlı falan değil. Sebzeleri yıkadığımız sularımız. Bunlar da meyve sebze atıklarımız bahçeye gübre için atılacak. Şimdi bulguru da yıkadım, ekleyeceğim. Salçaları ekledim.
Bulguru da ekledim. Suyunu da ekledim. Ben bulguru az, sebzesi bol seviyorum. Aynı zamanda eklediğim salça da kavrulmuş, kavrulmuş salça. Ben kavurup e, dolaba tekrardan koyuyorum, buzdolabına. Daha sonra bu şekilde yemeklere hemen ekleyebiliyorum. Daha kolayıma geliyor. Şu şekilde buzluğa attığım fasulyelerden de ekledim. Böyle fasulyeleri temizleyip buzluğa atınca zaten çok rahat oluyor. E, şimdi pişmeye biraz bırakalım. Kavrulsun. Daha sonra suyunu ekleyip tekrardan servis edeceğiz. Atık sularımızı da şu şekilde birleştirelim ki atması kolay olsun. Şimdi bunları bahçeye götürelim. Sebzelerimizi de buraya atalım. Daha sonra buranın üstünü toprakla örteceğiz. Yemeğimiz de pişiyor. Pilavımız hemen hemen hazır. Biraz daha suyunu çekecek. Evet, lavaboları da ovdum. Yemeklerimiz de pişiyor. Şöyle dışarıda biraz bakalım. Görebilecek miyiz bakalım, zebra perde. Hı. Kahveyi de ocağa koyduk. Meyvelerimiz hazır. Kahvemizi içeceğiz. Yemeğimizi yiyeceğiz daha sonra. Evet, yemeğimizi yedik. Kahvemizi içtik. Şimdi ben elime eldiven giydim. Çöpü de atacağım. Şöyle benim artık öğrendiğiniz zaten yegane görevlerimden olan bahçeye bugün sebze meyve atıklarını yine gömdüm bu kısma. Size bir de şeyi göstermek istiyorum. Ve ilk videolarımızda biberimiz vardı şurada, bir tane çiçek açmıştı. Bakın nasıl büyüdü. Şöyle daha net göstereyim. Çok güzel. Şimdi çayımızı yaptık. Sahile doğru çay içmeye gideceğiz. Sahilimize geldik. Çayımızı içelim. Arabaya doğru gidip. Dökmeden ama. Nasıl yap? Az önce dökmeden koyayım dedim ama tabii ki de döktüm. Olsun. <laughs> Şimdi biz çayımızı içelim. Sonra da evimize geçelim. Bugünlük bizden bu kadar.
Hoşça kalın.